Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bursluluk sınavlarıyla devam ediyoruz. Malum Eylül ayında, Eylül'ün üçünde sınavımız var. altıncı sınıf bursluluk sınavı var. Soruları ve çözümlerini yapacağım. Soruları yazdım. Talep olursa eğer, yani beğenilirse devamını mutlaka getireceğim. Sizin de kafanıza takılan soru varsa lütfen sorun. Şimdiden abone olup beğenmeyi unutmayınız. İlk sorumuz, bir tane işlemimiz var. Burada arkadaşlar işlem önceliği çok önemli. Herkes karıştırıyor. Ne yapıyor? Sırayla yapıyor sonucu. O sırayla yaptığının cevabı da var burada. Emin olabilirsin. Yani sen hangi hatayı yapıyorsan e, öğretmenler o şıkları oraya eklemiştir. Her zaman kendi öğrencilerime de söylerim bunu. Ne yapacağız? Önce çarpma ve bölme yapılır. Sonra toplama çıkarma. Ya bu işlem için söylüyorum. on altı ile dördü çarptım. altmış dört. Eksi yirmi yedi diyemezsin sen. altmış dörtten yirmi yediyi çıkartırsan sonra üçe bölersen çok ayrı bir sonuç çıkar. Ne yapacağız? yirmi yediyi üçe böleceğiz. dokuz. Eksi dokuz, eksi yedi. Pardon, eksi iki. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi on bir. altmış dörtten de on biri çıkartırsam elli üç cevap. Bu kadar basit. Geçelim. Problem sorumuz iki bin on dokuz sınav sorusu. yüz seksen santim ve iki yüz on altı santim uzunluğunda iki tane çubuk var. Hiç artmayacak şekilde diyor ayrılıyor. En az kaçtır? En az deyince arkadaşlar E B O B'unu bulmam lazım. En çok derse ekokunu bulmam lazım. O zaman ne yapıyorum? yüz seksen ile iki yüz on altının E B O B'unu alacağım. E B O B demek ortak bölenler demek. Yani ikisini aynı sayı bölmesi lazım. Birini iki bölüyor, birini üç olmaz. İkisini de iki bölmesi lazım. ikiye bölüyorum. doksan, yüz sekiz, ikiye bölüyorum. Bölünüyor çünkü. elli dört, kırk beş. Bunları aldım arkadaşlar. Tekrar ikiye bölüyorum. Bu var çünkü çift sayı. yirmi yedi ama almıyorum çünkü kırk beş bölünmez. Geçtim üçe. Ne yapıyorum? Asal sayılara bölüyorum. Unutmayın. üç. yirmi yedi bölünür, kırk beş de bölünür. Aldım hemen. Almazsam unuturum hangisini yaptığımı. Tekrar üç. üçe bölünür. Bu da bölünür. Bunu da aldım. Geriye zaten üç ile beş ne yapıyor? Aralarında asal bölünmez. Hemen yapıyorum. iki kere iki dört. üç kere üç dokuz. dört çarpı dokuz nedir arkadaşlar? otuz altı. Bu da bizim cevabımız. O B E B, OKEK sorularını niyeyse çocuklar çok karıştırıyorlar. Pek zor geliyor ama çok basit.
Emin olabilirsiniz. Şimdi burada kesirlerimiz var sırayla. Küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan üçüncü. Şimdi sıralamak için ne yapacağım? Payda eşitlemem lazım. Hemen eşitleyelim. Bakalım ortağı ne? altı, beş, üç, iki. altı ile beşin hemen ikisi de asal olduğu için çarpımlarını alacağım. otuz. Bölünüyor mu? Yes. Bu da evet. on beş, on, altı ve beş. Paydaları eşitledik. Ne yapalım? Kesirlerimizi yazalım. Şimdi birincisi on beş bölü otuz. İkincisi yirmi bölü otuz. Üçüncüsü on sekiz bölü otuz. Dördüncüsü beş bölü otuz. Bana ne demişti? Küçükten büyüğe. En küçük hangisi burada? En sondaki. Yani bir bölü altı. Küçük diyelim. Bu haliyle yazacağım ki şıklarda o haliyle var. Bu gitti. Sonra on beş bölü otuz en baştaki. Bu da gitti. Sonra yirmi bölü, on sekiz bölü otuz, üç bölü beş. En sonda iki bölü üç. Bana ne dedi? Küçükten büyüğe sıraladığımda baştan üçüncü. bir, iki, üç. Cevabım üç bölü beş. Düzenli bir şekilde çözerseniz yanlış yapacağınız soru yok. Tümler iki açı var. Açıları da ekledim çünkü açılarda da çok karışıyor. İki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün dört katı. Tümler nedir? doksan, unutmayın. Bütünler yüz seksendir arkadaş. Bunları bilmeniz lazım. Yani bunları bir anda aklınıza gelmez. Bunları mutlaka öğrenmiş olmanız lazım ki biz bunları beşinci sınıftan başlıyoruz söylemeye. E, tümler iki açı doksansa biri diğerinin dört katıysa ben küçüğüne K diyeyim. Büyüğü onun dört katı ya. dört K olmaz mı? Şimdi siz gidip bunu ne yapacaksınız? doksanı böleceksiniz dörde. Çünkü dört katı dedi. Ama ne yapıyorum arkadaşlar? Küçük açı da var. Onu da bir K diyorum. Toplam beş K. beş K kat demek. doksanı sen beşe böleceksin. dörde bölersen yanlış olur. Bölelim yapalım, şıklarda var. doksanı böl dörde yirmi iki buçuk. Çarp üç ile. Çünkü üç katı oluyor o zaman. yetmiş yedi buçuk var mı? Var. altmış yedi buçuk var. Gördüğünüz gibi. Ama cevap o değil. doksanı beşe böleceğim. on sekiz. Küçük açı. Bana neyi sordu? Büyük alanın açısını. on sekiz dört katı değil miydi? Çarpacağım dört ile. yetmiş iki. Kaçmış cevap? yetmiş iki. Ama az önceki dörde böldüğümde ne buldum cevabı? altmış yedi buçuk, o da vardı.
Can Kırtasiye'den tanesi iki nokta yetmiş beş T L olan kalemlerden birkaç tane almış ama bilmiyorum. on beş lira vermiş. Para üstü en az kaç liradır diyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Miktarı bilmiyorum, para üstünde bilmiyorum. İki bilinmeyenim var. Ama ben on beşi iki yetmiş beşe bölersem kalanı bulabilirim. İkisi de T L değil mi? Ama bu arkadaşlar bir şekilde bunu sormamın nedeni ondalıklarda bölme. En çok karıştırılan işlem. iki virgül yetmiş beşe bölüyorum. Önce virgülden kurtarmam lazım. Virgülden sonra kaç rakam var? iki. bir, iki. Buraya ne yapıyorum? Onu kaldırınca iki yüz yetmiş beş oluyor. iki sıfır ekliyorum. Şimdi bölebilirim. bin beş yüzü iki yüz yetmiş beşe böleceğim. bir, iki, üç. üç, yüz elli yok. Direkt hepsini yapmam lazım. O da nedir? Şöyle bir taktiğim var. Söyleyeyim size. iki yüz yetmiş beşi alt alta toplayın. Kendi öğrencilerime bunu veriyorum her zaman. Çünkü sen şimdi bunu bulamayacaksın. Topla. beş yüz elli. beş yüz elli iki tane değil mi? Bir beş yüz elli daha ekle. Çünkü bin beş yüz bu. bin yüz. dört tane. dört tane var. Ee, beş yüz elli eklersem bin yedi yüz, bin altı yüz elli oluyor. O yüzden bir tane iki yüz yetmiş beş ekliyorum. bin üç yüz yetmiş beş oldu. beş. beş tane ekleyince yapınca ne oluyor? bin üç yüz yetmiş beş. Çıkartıyorum. yüz yirmi beş kalmadı mı? Evet. Kalan neymiş? yüz yirmi beş kuruş. Ama bana ne dedi? Kaç lira? Liradır dedi. yüz yirmi beş kuruş çevirelim. Bunu da bilmeniz lazım ilkokuldan. bir virgül yirmi beş T L. Arkadaşlar temel ilkokul her zaman söylüyorum. Ortaokuldaki öğrencilerime de söylüyorum. Eksik olunca yani kapanması çok çok zor. iki bin on sekiz bir kaptaki yirmi desimetre küp suyun tamamı iki yüz milimetre hacim. Al sana bu soru. Şimdi bu metreküpler, santimetre küpler niye ise hiç sevilmiyor öğrenciler tarafından. Aslında çok basit. Hep birbirinin dengi veriyor. Mesela burada size ipucu vereyim. Mililitre demiş ya. Bir desimetre küp arkadaşlar bir litreye eşittir. Unutmayın. O zaman ben ne yapacağım? Aynı cins yapacağım. yirmi desimetre küp nedir? yirmi litre. E bunu iki yüz mililitre vermiş. Ne yapacağım bunu? E, ya da şunu çevirelim. Büyüğünü çevirelim. Daha iyi. iki yüz yirmi litrede kaç mililitredir? yirmi bin değil mi? Çünkü üç sıfır ekleyeceğim değil mi? bir litre bin milim. O zaman yirmi bini de iki yüze bölersem Bulmuş olurum cevabımı. iki sıfır atıyorum. ikide iki bir. iki sıfır ekliyorum yüz. yüz tane bardak lazım bana. Gördüğünüz gibi değil mi? Mililitre soruları da kolaymış. Bir tane de öyle ekleyeyim dedim. Ee, seçenek olsun. Kesir ve bölme. Yine karıştırılan sorular. İşleminin sonucu kaçtır? Bunu yapmak için arkadaşlar bölmeyi ters çevirip çarpacağım. üç bölü yediyi yazdım. Bunu ters çevirirken ne olur? Payda bir ya. Gizli bir. Ters çevirdim bir bölü kırk iki ama çarpmayı unutmayın. kırk iki ile üç var, sadeleştirme yapmam lazım. Çünkü sadeleştirmezseniz sayılar büyür, bir daha böleceksin. Zor iş yani. Bu bir, kırk ikiyi üçe böldüm on dört. bir bölü yedi çarpı on dört oldu. Çarpalım hemen. bir bölü dört yedi yirmi sekiz elde iki doksan sekiz. Cevabım bir bölü doksan sekiz. Geometri. Dikdörtgenim var. Uzun kenarının uzunluğu on santim yazalım. Kısa kenarı altı santim yazalım. Bana neyi soruyor? Üçgenin alanını soruyor. Üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. Bakın üst kenardan aşağı indirdim. Yükseklik bölü iki. Tabanım on çarpı yüksekliğim ne? Bilmiyorum. Bölü iki dedim. Yüksekliği nereden bulurum? Bu dikdörtgen, bu kenar buradan indirdiğim için birbirine eşit olur. Yani bunun H yüksekliği altı santim olur. O zaman taban on, yükseklik altı bölü iki, üç diyelim. on çarpı üçten otuz santimetre kare. Kolay mıymış? Kolaymış. Dokuzuncu sorumuz iki bin on yedi sınav sorusu. Bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısının kız öğrencilerin sayısının oranı üç bölü beş. Yazalım arkadaşlar hemen. Çünkü bu da karışıyor. Bu kız, önce kız, pardon erkek öğrencinin kızı oranı dedi. Bu erkek beş de kız. Yani atıyorum üç erkek varsa beş tane kız var. Bu sınıfta otuz beş kız varmış. Kız otuz beşe denk geliyor. Yani şöyle yapalım. üç K bölü beş K eşittir. Burası kız otuz beş ise üstteki x diyelim. Erkek. Önce erkeği bulacağım, sonra sınıf mevcudu. beş kat otuz beş ise bir K ne olur arkadaşlar? yedi. O zaman üç K ne olur? üç çarpı yedi olur. yirmi bir. Erkek yirmi bir. Kız otuz beşti. Erkek de yirmi bir. Bana sınıf mevcudunu soruyor. beş, altı, beş. Sınıf mevcudum kaç oluyormuş? elli altı öğrenci oluyormuş.
Ve onuncu soru. Aşağıdaki ifadelerin hangisi yedi x artı beş ifadesine karşılık gelir? Bu arkadaşlar cebirsel ifadenin açık hali. Bir de bunun kapalı halini soruyor. yedi x. X demek bir sayı demek. Bir sayının yedi başında olduğu için çarpı ya, bir sayının nesidir? yedi katı. Yazalım. Biz yazalım, şıklarda bulmak kolay. Bir sayının yedi katının artı dediği için fazlası diyeceğim. Kaç fazlası? beş fazlası. Bir sayının yedi katının beş fazlası nerededir arkadaşlar? D seçeneğindedir. Cevabımızı bulmuş olduk. on birinci soru iki bin on altı sorusu. Bayağı uzun ama cevabı kolay. Bir şirkette çalışanlar var. Hizmet yılına göre yaptığı yıllık zammın diyor cebirsel ifadesi iki yüz x artı elli lira. X hizmet yılını ifade etti. Şu hizmet yılı atıyorum on yıl hizmet etmiş. Zaten verecek şimdi. X hizmet yılını ifade ettiğine göre on yıllık hizmeti olan bir kişi altı yıllık hizmeti olan bir kişiden kaç lira fazla zam alır? Şimdi şu şekilde yapabilirim. X'in yerine on koyup orayı bulurum. altı koyup onu bulup birbirinden çıkartırım. Uzadı. Şöyle yapayım. Kısa yol. on yıldan altı yılı çıkartıp dört ya. Direkt x'in yerine dört koyayım. Tek işlem. Yapalım. iki yüz çarpı dört artı elli. Pardon. Şu yok. Eşittir. iki yüz ile dört sekiz yüz. Artı elli de buradan sekiz yüz elli lira fazla maaş alırmış. Ya da ikramiye artık neyse. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi on koyacaktım. iki yüz iki bin elli olacaktı. altı koyacaktım çarp bin iki yüz elli. Ondan onu çıkar sekiz yüz elli. Uzun iş, kısa yoldan yaptık. Son sorumuz yine iki bin on altı sorusu. Ee, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bunu da özellikle sordum, çok karışıyor. Bir en küçük asal sayıdır. Doğru diyorlar hemen. Bir asal sayı mıdır? Değildir. Asal sayıları yazalım. ikiden başlar. üç. Asal sayı demek sadece kendisine ve bire bölünür. Başka bir sayıya bölünmez. iki. dört var mı? Yok değil mi? ikiye bölünüyor. beş, yedi, on bir, on üç diye gider. Nokta nokta. Peki bir asal mıdır? Hayır. Yanlış. Direkt yanlışı bulduk. Ama diğerlerine de bakalım. Ondan küçük dört tane asal sayı var. Bakalım ondan küçük. bir, iki, üç, dört. Doğru. Özellikle yazdım. yetmiş beşin asal çarpanları üç ve beştir. yetmiş beş kaça bölünür? ikiye bölünmez. üçe bölünür. yirmi beş. Tekrar beşe bölünür beş. beşe bölünür bir. üç ve beş. Doğru.
Son şıkkımız iki dışındaki tüm asal sayılar tektir. Doğru mu? Sadece iki çift asal sayıdır. Bunu da unutmayın. Yani hiç düşünmeden cevap vermeniz lazım. O yüzden bu da doğru. Cevabım zaten A seçeneğiydi. Evet sevgili öğrenciler, bu videom da burada bitti. Dediğim gibi eğer e, istek gelirse e, bursluluk sınavını çözmeye, soruları çözmeye devam edeceğim. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.